Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi burada kayıt işlemini yaptıktan sonra artık giriş yapıp ana sayfamıza geçebiliriz. Giriş yaptıktan sonra burada e-postayla dediğimiz gibi eğer Gmail adresinize sahipseniz de Google ile oturum açabiliyorsunuz. Ben şifrelerimi daha önceden kayıt ettiğim için otomatik Google'la açabiliyor. Evet, burada ana sayfamız gördüğünüz gibi açıldı. Tabii siz ilk defa açıyorsanız önünüzde şu ekran olmayacaktır. Yani şurada gördüğünüz 4 tane şekil olmayacaktır. Siz burada bunlar benim daha önceden yaptığım çalışmalar. Yeni tasarım oluştur butonuna tıklıyoruz. Ondan sonra çizim alanımız karşımıza gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çizim alanımız burada. Normalde 3 boyutlu çizim ya da çizim programları, resim düzenleme programlarının arayüzleri çok karışık ve çok zor görünür arkadaşlar. Çok fazla araç çubuğuna sahip olmalarından dolayı bunlar bizim gözümüzü korkutabilir. Ancak TinkerCAD tabii ki bu programlardan daha basit olduğu için biraz daha arayüzü sempatik ve kolay şeklinde söyleyebilirim. Burada gördüğünüz gibi çok fazla bir araç çubuğumuz yok. Bunları kullanmak çok basit. Hemen elimden geldiğince hemen hemen hepsini size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle çalışma düzlemimizden biraz bahsedeyim. Gördüğünüz gibi çalışma düzlemimiz burada mavi olarak görünüyor. Arkadaşlar buradaki çalışma düzlemimiz bizim 3 boyutlu modelleri tasarlayacağımız alan. Ama bu alan sadece bu gördüğünüz mavi alanla sınırlı değil. Burada istediğiniz gibi şekli, burada gördüğünüz uzay diyelim. Bu uzayda istediğiniz yere kadar büyütebilirsiniz. Bu sadece sizin şekilleri daha rahat görebilmek ve daha iyi çalışabilmek için sunulmuş bir düzlem. Bu düzlem gördüğünüz gibi metrik sistemle bölünmüş. Yani karelere dikkat ettiğiniz zaman burada 20 kare böyle, 20 kare de böyle. Bunlar arkadaşlar 20 santime 20 santim ya da 200 milimetre 200 milimetre olarak nitelendirebiliriz. Burada biraz yakınlaştığımız zaman arkadaşlar şurada 1 santimetrelik alanın 1 milimetrelik alanlara bölündüğünü görebileceksiniz. Hatta biraz daha zoomlarsak bu 1 milimetreliklerin de mikrona kadar indirildiğini görebiliriz. Hassasiyet olarak bu kadar hassas çalışabilirsiniz.
Çalışma düzlemimiz arkadaşlar dediğim gibi ilk açıldığında otomatik olarak 20 santime 20 santim gelmekte. Ama biz bunu istediğimiz gibi büyütüp küçültebiliriz. Bunu yapacağımız yer burada ızgara düzlemi dediğimiz yer arkadaşlar. Burada ızgara düzlemine tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi varsayılanımız 200 mm 200 mm, yani 20 santime 20 santim. Biz bunu istediğimiz gibi 400'e 400, 500'e 500 yapabiliriz. İstediğiniz gibi 400'e 300 de yapabilirsiniz. Bu tamamıyla gördüğünüz gibi sizin çalışmak istediğiniz projeyle alakalı. Burada bir de arkadaşlar şurada bir ön ayarlar dediğimiz bir kısım var. Burada bazı markalar var. Bunlar piyasadaki 3 boyutlu yazıcılar arkadaşlar. En çok kullanılan yazıcılardan. Bu yazıcıların tabla yüzeyini, yani yazdırma alanını gösteriyor bize. Diyelim ki elinizde Ultimaker Original Plus var. Buna tıkladığınız zaman onun bize yazdırma alanı, yani 210 mm 210 mm olabileceğini söylüyor. Yani biz bir şeyi 3 boyutlu yazıcıdan basmak istiyorsak ve elimizdeki yazıcımızda Ultimaker Original Plus'sa ızgaramızı buna göre düzenlemek mantıklı olacaktır. Çünkü dışarısına taşırdığımız çizimi yazıcıdan alamayacağız arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapabiliriz. Ya da istediğiniz neyse o şekilde yapabilirsiniz. Burada bir de arkadaşlar işte milimetre, inç ve tuğla var. Bunlar da uzunluk ölçüleri. Hani farklı birimlerdeki biz milimetreyi kullanmamız bizim için avantajlı olacaktır. Çünkü eğitim sistemimizde milimetre, yani santimetre metrik sistemi kullandığımız için. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. İşte alana, çalışma düzlemine yakınlaşıp uzaklaşma scroll'la yapıyoruz. Mouse'daki o döndürme scroll tuşuyla yapıyoruz arkadaşlar. İşte ileri doğru yaptığınızda yakınlaşma, geri doğru yaptığınızda uzaklaşma olarak nitelendirebiliriz. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar işte şekile belli bir açıdan bakıyorsunuz. Bu açıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunu değiştirmenin yolu şurada gördüğünüz küp, burada gördüğünüz küp arkadaşlar. Yani bizim şekle nereden bakacağımızı, işte üstten bakmak için gördüğünüz gibi tam üstten bakıyoruz. İşte üstle önün çaprazdan bakmak istiyoruz. Önden bakmak istediğimizde gördüğünüz gibi tam karşıdan bakıyoruz. Alttan da bakabiliriz. Böyle yaparsanız gördüğünüz gibi şekle alttan da bakabiliyoruz. Ama ben bu küple uğraşmak istemiyorum diyorsanız burada alana geldiğinizde, çalışma düzlemine geldiğinizde boş bir alana, yani zaten şu anda alanımızda herhangi bir cisim olmadığı için boş bir alana mouse'un sağ kliğiyle tıklıyoruz. Elimiz kliğin üstünde, kaldırmıyoruz. Yukarı aşağıya, sağa sola oynattığımızda gördüğünüz gibi perspektif açımız değişmekte. Bu bizim için daha rahat oluyor arkadaşlar. Ama hangisi sizin rahatınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz buradan.
Önden bakmak için ya da üstten bakmak için buradaki butonları da kullanabilirsiniz. Yakınlaşıp uzaklaşmayı zaten göstermiştik. Burada ana sayfa dediğimiz, yani ilk başta açılış sayfasındaki ana ekran görünümü, yani cismi en iyi görebileceğimiz noktalardan birini bize gösteriyor. Şurada da arkadaşlar bu buton şöyle güzel. Şimdi siz diyelim şu alanda çalıştınız ama şuralara da bir şekil koymuştunuz. Bunu buraya yakınlaştığınız zaman orada geride kalacağı için göremiyorsunuz. Ve bunu görmek için şu tuşa bastığınızda sizin oradaki şekli de, hani bu da burada unutma sakın diye şöyle hatta uygulamalı olarak gösterelim. Diyelim şurada şeklimiz olsun. Bakın buradaki şekil kayboldu. Biz buna tıklarsak şekle odaklanıyor. Seçtiğimiz şekle odaklanıyor. Ama buradaki şekli unutmamamız için şimdi buna tıklarsak gördüğünüz gibi ona odaklanıyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra silelim şekillerimizi. Evet, artı eksi zaten zoom. Hani mouse'un rolunu scroll'uyla gösterdiğimiz buradaki zoom olayımız arkadaşlar.